Yani kazıyan ve silen diye e, isim vermişler. Bu sıyrıntılı ve kanamalı ishallerde karşımıza çıkan özel bir e, Escherichia coli, özel bir genetik yapısı var. Bu Escherichia coli'nin A, E A E diye özel bir genetik yapısı var. Bunları aklımıza yazalım. Çünkü koli var, koli var. Sıyrıntılı bağırsak yangıları Escherichia coli'nin meydana getirdiği şiddetli ishallere yol açtığından bağırsaklarda ülserleşmeler görülüyor. Yani sıyırdığı yerde ülserler oluşuyor. Bu duruma bağlı olarak da kanlı bir ishal söz konusu olabiliyor. Kanlı dışkı çıkabiliyor ve e, bu buralardan e, bakteri kana karışıp, bakteri kana karışıp e, bakteriyemiye, yani bakterinin kana karışmasına yol açabiliyor ki bu da buzağı kaybıyla sonuçlanabiliyor. Bakteriyemiyi, yani bakterinin kana karışmasını önleyecek olan e, mikroorganizmaya tesir edecek bir şey söylüyorlar. Bak, e, antibiyotik söylüyorlar. E, amoksisilin trihidrat. Amoksisilin yani ama ağızdan. Ağızdan. Bunu on iki saatte bir tekrar edilecek. Bakın günde bir kere değil. Günde iki kere tekrar edilecek. Ek olarak kas içi seftiofur etken maddeli antibiyotik kullanılması ayrıca öneriliyor. Bakın ağızdan amoksisilin verin diyor. Sonra şey antibiyotik de verin. Kas içi seftiofur. Bazı e, bilim insanları da florokinolonları, florokinolonları e, ve vermesini öneriyorlar. İşte florokinolonlar piyasada e, enrofloksasin, danofloksasin gibi e, şeyler, yani e, antibiyotikler. Tüm yazarların ortak önerisi de bir yangı gidericinin bu bununla beraber kullanılması. Ama onu daha önce de söylemiştim. Yangı gidericiler kullanır, kullanılırken mutlaka bir e, prospektüse uygun sistemde kullanılması lazım. Çünkü onların da fazlası, daha önce anlattıydım, e, abomazum ülserine, yani mide, mide ülserine yol açabiliyor. Flunixin meglumin mesela, non-steroid antienflamatuar etken madde olarak, kortizon olmayan yangı giderici, non-steroid antienflamatuar, steroid olmayan, kortizon olmayan yangı giderici.
E, bunu da tedaviye katalım diyorlar. Bakın antibiyotik kullanırken. Dikkat edile çekilecek husus ise antiinflamatuarların üç uygulamadan daha fazla yapılması önerilmiyor. Bakın işte burada çıktı karşımıza. üç uygulamadan daha fazla yapılması önerilmiyor. Çünkü şirdende yani abomazumda hasara, kanamalara, ülserlere yol açabiliyor. A E E C yani tutunan ve kazın, kazıyan Escherichia coli e, vakalarında ne olursa olsun bütün ishallerde sıvı elektrolit kullanılması şart. Yani sıvı elektrolitsiz ishal tedavisi olmaz. Yani mikroorganizmayla doğrudan doğruya savaşırken, onunla mücadele ederken bu yandan da hayvanın dehidrasyona girmesi, tuz kayıplarına girmesini önlemek lazım. Çünkü dehidrasyon oluyor, tuz kaybı oluyor. Belki mikrobu yeneceğiz ama hayvan dayanmıyor. Buzağlarda ölüm sebebi su ve tuz kayıplarıdır. Enerji yetmezliği ve metabolik asidozdur. Demek ki biz o zaman her zaman bunları gözeteceğiz. Diyoruz ki su ve tuz kaybıysa su vereceğiz, tuz vereceğiz, bildiğimiz sofra tuzu, tuz, sodyum klorür ve enerji vereceğiz. Mümkünse glikoz, glikoz e, yoksa e, bal, bal yoksa şeker. Yani evde o, o olan şeyleri söylüyorum. E, tercihen glikoz, enerji ve bir de metabolik asidoz madem. Asidozu ne gideriyordu? Sodyum bikarbonat, bir de sodyum bikarbonat vereceğiz. Bununla ilgili formülleri hep söyledim. Ve en az etkenle mücadele kadar bu konu önemli. Etkenle mücadele ederken bunu hep göz ardı ediyoruz. Ve yeneceğimiz halde yeniliyoruz. Sırf yeterli su, tuz, sodyum bikarbonat ve enerji vermediğimiz için. Demek ki bana gelen sorulardan biriydi de bu. Çiftlik hayvanlarında sıyrıntılı ishaller. Bunu da böylece önemseyelim ve devreye alalım. Sıyrıntılı ishallerde ne yaparsak yapalım, ishallerin tümünde sıvı elektrolit verelim. Şimdi e, en çok olan gelen sorulardan bir tanesine geldi sıra arkadaşlar. Hakikaten çok yaygın. Çok yaygın. Sinirsel bozukluklar. İneklerde özellikle sinirsel bozukluklar. Şimdi sinirsel bozukluklar deyince e, Hangi olaylar sinirsel belirti? Onlara bir göz atalım. Çünkü sinirsel bozukluklar genelde beyin sorunu demektir. Beyinde sorun. Beyin dışında tabii omurilikte ve beyincikte de sorun oluyor ama beyin sorunlarıyla karşımıza çıkar. Beyinde sorun olduğunda. Sinirsel belirtilerin neler olduğunu şöyle bir listeleyelim. Kas seyirmeleri, titreme, boynun geriye doğru kasılması, böyle opistotonus diyoruz. Hatta e, buzağlarda, kuzularda, oğlaklarda falan, buzağlarda böyle e, şeye bakıyor, gökyüzüne bakıyor. Ona da yabancılar stargazing, yani e, öteki ismiyle yıldızları gözleme, yıldızları sayma diyorlar. Böyle stargazing, yıldızları gözleme, yıldızları sayma diyorlar. E, opistotonus öteki adı da. Bu tipik bir beyin hasarı olayı. Diş gıcırdatma, ki bu sancıyla da kombine olabilir. E, koordinasyon bozukluğu, yalpalayarak yürüme, sersem yürüme, koma hali, felç, yatar pozisyon, e, hırçın davranışlar, çene kilitlenmesi, arka ayakların tutmaması, körlük, şaşılık, kasılmalar, yutma güçlüğü, aşırı salya akıntısı. Bakın bu belirtiler yani hastalığa göre değişir ama bunlar sinirsel belirti listesi. Mesela arka ayakların tutmaması bizde genelde işte arka ayakları tutmuyor olduğunda işte halsiz mi kaldı falan gibi akla geliyor. Hayır. Sinirsel belirti bu. Sinirsel belirti. Ee, beyin, beyin zarı ve omuriliği etkileyen sinirsel belirtilerle ortaya çıkan hastalıkların sebepleri çok değişiktir. Mesela bakteriler sebep olabilir, virüsler sebep olabilir, mantarlar, protozoalar, riketsiyalar, parazitler, bunlar sebep olabilir. Akla gelen üç önemli hastalığı sayalım. Bu yukarıdaki belirtilerle karşımıza çıkan. Bir tanesi tromboembolik meningoensefalitis dediğimiz bir hastalık. Uyku hali hastalığı veya uyku hastalığı gibi, böyle uyur gibi öyle ölüyor hayvan. Bunun adı bu. Tromboembolik meningoensefalitis. Etkeni de Histophilus somni. Histophilus somni. Böyle bir mikroorganizma var. Eski adı Haemophilus somnus'tu. Şimdi Histophilus somni diyorlar. Listeriozis var. Bu da beyin hasarı yapıyor. Listeriozis de daha çok bozuk silaj verilen hayvanlarda olur. Bozuk silaj. Küflü silaj değil, bozuk silaj. Çünkü orada bozuk silajda Listeria monocytogenes mikroorganizması sorun yaratıyor. Ee, efendim e, bu Bir de poliensefalomalasi veya serebrokortikal nekroz dediğimiz olay. Bu da e, B bir vitaminini üreten vücudun çeşitli sebeplerinden bunu üretememesi. Normalde B bir vitaminini e, her şey yolundaysa işkembede üretir hayvan. İşkembede faydalı bakteriler üretir. Ama işkembedeki faydalı bakteriler yerine zararlı bakteriler geçerse tam tersi B bir vitaminini engelleyen bir enzim salgılarlar. Tiaminaz enzimi. Tiaminaz enzimi e, aynı zamanda çayır merada bazı otlarda da bulunuyor. Onları hayvan yediği zaman tiaminaz enzimi B bir vitamininin oluşumunu, yani imalatını önlüyor. B bir vitamini imal edemiyor vücut. Normalde inekler B bir vitaminini imal ederler. Ee, bunların mesela bazı otlar var, isimlerini sayalım. Mesela süpürge çiçeği, at kuyruğu otu, eğrelti otu, Japon süpürgesi, bunlar tiaminaz ihtiva eden ve B bir vitamininin e, imalatını, vücuttaki imalatını önleyen otlar. Demek ki B bir vitamini iki şekilde sorun olduğunda üretilmiyor. Ee, bir tanesi işkembede faydalı bakteriler yerine zararlı bakteriler geldiğinde, ki bu da asidozla ilgili olur genelde, asidozun sebebiyle. Diğeri de e, otlar. Bir sebep daha var, kükürt. Hayvancılıkta kükürt ihtiva eden e, ürünleri çok kullanıyorsak, malt artıkları mesela, malt, malt artıkları e, çok kullanıyorsak bunlar kükürt ihtiva eder. Melas, mısır gluteni, bunlar kükürt ihtiva eder ve sülfür yani. E, bir de su da sülfürlüyse, sülfatlıysa, suda da sülfat çoksa hop ne oldu? Ee, bir çeşit sülfür zehirlenmesi, kükürt zehirlenmesi. O da e, yine e, sorundur. O da e, beyne zarar verir. Bir de beyne mikroplar giderse, beyne bir şekilde mikroplar giderse, mesela bunların içerisinde e, beyin ve beyin yangısı yapan mikroorganizmalar var. Her zaman çok adını söylediğim Trueperella pyogenes beyne gidebiliyor. Kana karışıp beyne gidebiliyor. Yine başka bir mikroorganizma, yine çok adını çok iyi bildiğiniz Escherichia coli, yine kana karışıp beyne gidiyor. Bir de Proteus mirabilis. Bunlar da beyin yangısı, meningoensefalitis ya da ensefalitis yapıyor. Baş bölgesindeki yaralar.
Boynuz kesmekten dolayı ortaya çıkan komplikasyonlar, özellikle beyin zarı ya da beyin iltihabı yapabiliyor. Kulak yangısı, kulak iltihapları, diş kırılması, sinüzit, sinüzitten bahsetmiştik başka bir programda hatırlarsınız. Bir programımızda sinüzitten bahsetmiştik. Bunlar meningoensefalitis, beyin ve beyin yangısı yaratabiliyor. Klostridium enfeksiyonları içerisinde mesela botulismus yine sinirsel belirtiler yaratabilir. Clostridium botulinum, botulismus, öteki de tetanos. Bu da sinirsel belirtiler ile karşımıza çıkıyor. Paraziter olarak da sorunlar, beyin yangısına sebep olan sorunlar var. Mesela neospora, toksoplazma, bir de eskisi kadar yok ama nokra, yani hipoderma bovis. Hipoderma bovis de şey yaparsa, e, larva göçü yaparken o da beyne gidebiliyor, o da hasar yapabiliyor. Babezyozun da kan paraziti biliyorsunuz. Piroplazmoz, babezyoz. Babezya da e, sinirsel belirtilere sebep olabiliyor. Üre zehirlenmeleri, böbrek fonksiyonları bozukluklarında sinirsel belirtilere sebep olabiliyor. Üre zehirlenmesi sinirsel belirti yapabilir. Böbrek fonksiyonları bozulursa sinirsel belirti yapabilir. Ayrı ayrı. Karaciğer hastalıkları yine e, büyük bir sorun haline gelebilir. Karaciğer fonksiyonları bozulduğunda hepatik ensefalomalasi, hepatik ensefalomalasi dediğimiz yani karaciğerle ilgili beyin hasarı ortaya çıkıyor. E, viral etkenlerden koriza beyin hasarı yapabilir. Bovine malignant catarrhal fever dediğimiz koriza ki halk arasında şimdi koyun hastalığı diye söyleniyor. Bu da beyin hasarı yapabilir. Yine bir e, bovine herpes virüs dediğimiz bir e, virüs ki insan uçuk virüsüyle akraba bir virüs. Bu da beyin hasarı yapabilir. Bovine herpes virüs beş, bu da işte solunum yolunda ve üreme yolunda problemler yapabilir. Hem genital kanalda hem solunum yolunda. Ve bunlar e, şey ensefalitte, beyin hasarı da yapabiliyor. Metabolik hastalıklardan mesela e, hipomagnezemi, çayır tetanisi, sinirsel hastalıkla karşımıza çıkar. Ketozis, Sinirsel hastalıkla karşımıza çıkabilir. Ketoziste hayvan kuduz hastalığı gibi belirti gösterebilir. Kuduzmuş gibi belirti gösterebilir ketozis hastalığında. Ve süt humması yine işte ayakların tutmaması, bu da sinirsel belirtilerdir. Akut laktik asidoz, hızlı sindirilebilen yüksek proteinli yemler, yine ayrıca bunlar hepsi sinirsel belirti gösterebilir. İneklerde sinirsel bozukluk yapan birçok sorun var değerli dostlarım. Birçok, yani deminden beri sayıyorum. Yani sadece isimlerini söylemek bile e, uzun bir liste. E, biz onun için başka belirtilere de bakalım. Sadece sinirsel belirtilere değil, başka belirtilere de bakalım. Ve diğer belirtilerle kombine düşünelim. E, laboratuvar tetkiklerinden mutlaka yararlanalım. Laboratuvar bizim için çok önemli. E, bir de e, su tahlili. Yani su tahlili biliyorsunuz ta şeye, e, çiftliğin kuruluşuna kadar gider. Çiftliğin kuruluşunda yapılmasını öneririz. Su tahlili. Özellikle suda sülfatlar, nitratlar, bunlar çok önemli. Tabii mikroorganizmalar da önemli ama sülfatlar, nitratlar bizim için çok önemli. Ee, ihmal edilmeden yapılması lazım. Yine aşılar, işte demin de söyledik, İ B R, B V D, e, bunların aşılarının sistemli olarak yapılması lazım. İlk seferinde rapelli, ondan sonra sistemli olarak devam ediyoruz. İlk seferinde rapelli olarak başlıyoruz. Sonra sistemli olarak devam ediyoruz. Bunlar yani işte B V D, M D, İ B R, İ P V, bunların da çok büyük zararları var sürüye. Bir de bozuk silajdan e, uzak duralım. Çünkü bozuk silaj listeriozise sebep oluyor. Listeriozisin bir başka kötü tarafı da insanlara bulaşma ihtimali olması. Yani zoonotik olması listeriozisin. Bunları da göz önüne alarak konuşalım. E, boynuz köreltirken, daha önce sinüzitten bahsettiydim bir programda. Boynuz köreltirken onun altında sinüsler var. Boynuzun boynu, sinüslerin altında da beyin zarı ve beyin var. Bunların hepsi bir araya geldiğinde ensefalit, meningoensefalit, sinüzit hepsi bir araya geldiğinde büyük sorunlara sebep olur. Kimse kendiliğinden boynuz kesmesin. Boynuz kesmek önemli bir cerrahi müdahaledir. Çok önemli bir cerrahi müdahaledir. Hele hele boynuzun içi boşsa, boynuzun içinin boş olma ihtimali de çok fazladır. Dolu olmaz, genelde boş olur. O açıdan e, Yani sinüzite de bu konuda dikkat edelim. Boynuz kesmenin ardından tahminen işte birkaç gün sonra, yirmi gün sonra, belki bir ay sonra burundan bir akıntı, ki irinli bir akıntı gelirse onu da e, sinüzite bağlayabiliriz. Sinüzit deyip de kimse geçmesin. Sinüzit başka sorunlara da yol açıyor. Evet değerli dostlarım, bugünkü programımızı da burada sona erdiriyoruz. Bir başka programda yine birçok konuyu ele almak üzere hepinize selamlar, saygılar, sevgiler değerli dostlarım.